İsmim İbrahim Zafer OĞUZ. 1955 yılında Van'da doğdum. 1974 yılında Van Öğretmen Okulu'ndan mezun olarak, sınıf öğretmeni olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın emrinde çalışmaya başladım. 1979 yılına kadar köylerde, ilçelerde çalıştım. 1979 yılında Van Merkez Şehit İbrahim Karaoğlanoğlu İlkokulu'na atandım. Görev yaptığım sürede Cross'ta Türkiye üçüncülüğü, erkeklerde, atletizmde Türkiye ikinciliği, handbolda 1983'te küçük erkeklerde Kütahya'da Türkiye üçüncülüğü, 1984'te Kastamonu'da handbolda Türkiye ikinciliği elde etti okulumuz. Daha sonra 1986 yılında Şehit İbrahim Karaoğlanoğlu İlköğretim Okulu'ndan ayrılıp Şehit Kemal Görgülü İlköğretim Okulu'na tayin isteyerek atandım. 1987 yılında Şehit Kemal Görgülü İlköğretim Okulu'yla Sakarya'da Türkiye ikinciliği elde ettik erkeklerde. 1988'de Konya'da Türkiye üçüncülüğü, 1989'da Konya'da yine erkeklerde Türkiye şampiyonluğu, kızlarda Türkiye ikinciliği, 90'da, 91'de, 92'de yine Konya'da küçük erkeklerde Türkiye voleybol şampiyonu olduk. 93, 94, 95 yıllarında yarı finallerde elendik. 96 yılında tekrar şampiyonluklar başladı. 1996'da Gaziantep'te Türkiye şampiyonu olduk. 1997'de Sakarya'da Türkiye şampiyonu olduk. 1998'de Amasya'da Türkiye şampiyonu olduk. 1999'da yarı finallerde elendik. 2000 yılında ise Isparta'da yapılan Küçükler Voleybol Türkiye Şampiyonası'nda erkeklerde Türkiye birincisi olduk. Daha sonra ben okuldan emekli oldum, Şehit Kemal Görgülü İlköğretim Okulu'ndan 2000 yılında. 2016 yılından 2023 yılına kadar il temsilciliği, voleybol il temsilciliği görevime tekrar devam ettim. 2018 yılında ilimizde ilk defa bir milli maçı, voleybol milli maçını gerçekleştirdik. 2018'de Türkiye-Hollanda maçını Van'da yaptık. İlk defa Van'da bir milli maç yapılmış oldu ve 2023 yılında da il temsilciliği görevim sona erdi ve 2023 yılında ayrıldım. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.